Novihobby ile zamanı durdurun, hayalinizi inşa edin. Hayal gücünüzü el emeğiyle birleştireceğiniz büyüleyici bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Novi Hobby'nin minyatür maketleri sadece bir hobi değil, huzuru, sabrı ve yaratıcılığı içinde barındıran eşsiz bir deneyim. Paket içeriğinde ihtiyacınız olan her şey mevcut. Ekipmanlar, detaylı yönlendirme kitapçığı, minik parçalar, pille çalışan ışıklandırma sistemi ve bolca ilham. İster kendinize keyifli bir uğraş, ister sevdiklerinize anlamlı bir hediye. Novihobby ile ortaya çıkan minyatür dükkan sadece dekoratif bir obje değil, sizin emeğiniz, sabrınız ve dokunuşunuzla can bulan bir sanat eserine dönüşüyor. Küçücük bir dükkanda kocaman bir hayal saklı. Sen de o hayalin mimarı ol. Novihobby ile bu yolculuğa hazır mısınız?